Ekran kartı reball işlemi uyguluyoruz. Şu anda çipimizi söküyoruz. Çipimizin temizlik işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Çipimizin lehim topları ile bacaklarını diziyoruz. Uygun bir kalıp ile lehim bacaklarının montaj işlemini gerçekleştiriyoruz şu anda arkadaşlar. Lehimlerin eriyip çipe yapışması için üstten ısı uyguladık. Ve şimdi kartımızın temizlik işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Altındaki fazla kalan lehimleri alıyoruz. Lehim alma teliyle komple sıfırlıyoruz. Eski lehimlerden herhangi bir kalıntı olmaması için. Ve kartımıza flaksımızı sürüp çipimizin montaj işlemini gerçekleştiriyoruz. BGA makinemize yerleştirdik ve ısıtma işlemini başlatıyoruz. Ve chip reball işlemini gerçekleştirdik. Kartımızın işlemleri olumlu şekilde sonuçlandırdık. Ve kartımızı teste aldık. Sizlerin de ekran kartları ile ilgili herhangi bir ihtiyacınız olursa bizimle her zaman iletişim kurabilirsiniz arkadaşlar.